Yunanistan'ın başkenti Atina'da düzenlenen Uluslararası Posidonia Denizcilik Fuarı'na dünya denizcilik sektörü büyük ilgi gösterirken Türk şirketlerinin standları da katılımcılar tarafından yoğun bir şekilde ziyaret ediliyor. Fuara katılan firmalardan biri olan T K Tuzla Tersanesi'nin pazarlama müdürü Levent Zorer, fuara Yunan halkı tarafından büyük bir katılım olduğunu söylüyor.
Yunan marketi bizim en büyük marketlerimizden bir tanesi. Ee, çok yakın tanıdıklarımız var armatör ve teknik ekip bazında. Ben Yunan, açıkçası ben Posidonia fuarını diğer fuarlardan daha önde tutuyorum. Çünkü Yunanlı arkadaşlarımız geliyor buraya yani. Biz standı açıyoruz, burada bir emek veriyoruz. Onlar da geliyorlar buraya, biz de görüşüyorlar. Diğer ülkelerden farklı olarak daha fazla bir katılım var Yunan halkı tarafından. Ben de o yüzden çok memnunum Posidonia'dan. Bu senenin de diğer seneler gibi yoğun geçeceğini düşünüyorum.
Levent Zorer, bir tersanenin olumsuz imajının tüm tersaneleri etkilediğini söylüyor.
Sadece iş almak değil tersanelerde. Aldığımız işleri de düzgün yapmamız gerekiyor. Yani yapılan bir tane olumsuz davranış bütün tersanelere mal edilebiliyor Türkiye olarak. Yani bunun örneklerini yaşadık. Commercial olarak, maddi yönden hem de teknik olarak yaptığımız işlere çok dikkat etmeliyiz yani. Yani gelen insan şikayetçi olmamalı. Tek tersane olarak düşünmemeliyiz. Yani birimizden şikayetçi olan genel olarak da şikayetçi olabiliyor bütün her taraftan ve çok çabuk yayılabiliyor haberler. Yani düzgün iş yapmalıyız, kaliteli iş yapmalıyız, reasonable fiyatlarla iş yapmalıyız diye düşünüyorum.
Zorer, GİSBİR'in dünyanın birçok yerinde tanındığının altını çiziyor.
Özellikle son dönemlerde ciddi bir e, atılım var bu konuyla alakalı. Bize gelen GİSBİR evraklarını da görüyoruz. Değişik ülkelerden gelen Türkiye'yi ziyaretler, değişik yatırım ama yatırım planları var. Onları takip ediyoruz. E biz de gittiğimiz ülkelerde GİSBİR'in adını daha çok duyuyoruz. Yani dünyanın değişik ülkelerine gidiyoruz. Orada armatörlerle konuşuyoruz. E daha çok onlarla iletişim sağlanmış geçmişe göre. Bunun farkına varabiliyoruz yani.